Herkese selamlar. Kanalımızın yedinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yorumlarda bazı kişilerin borsaya ilgim var, nereden başlayabilirim, ne yapmam gerekiyor gibi sorusuna cevap olarak aslında e, sizlere de sevebileceğinizi düşündüğüm üç tane kitap tavsiyesinde bulunacağım. Videoya geçmeden önce eğer bir önceki videoları izlemesiniz nacizane tavsiyem ilk önce o videoları izlemeniz, daha sonra bu videoyu izlemeniz sizler için daha iyi olacağını düşünüyorum. Söz çok uzatmadan videoya geçecek olursak ilk kitabımız Babil'in En Zengin Adamı. Peki neden bu kitap önemli? Finansal okuryazarlık dediğimiz ve kişinin, yani kişisel e, finans bilgisi açısından klasik bir eserdir. İşte yatırım yapmadan önce parayı nasıl yönetebileceğimizi ve birikim yapmayı öğrenmek çok önemli. Kitap hikayeler üzerinden temel finans prensiplerini çok basit bir dille anlatıyor ve keyif alabileceğinizin garantisini verebilirim. Yani borsa yatırımına aslında, yani aslında başlamadan önce de sağlam bir finansal temel oluşturmak isteyenler için ideal bir kitaptır. Çok kısa da bir mesajı, yani özet mesaj olarak ne anlatıyor dersek, gelirinizin bir kısmını işte biriktirin, borçtan işte uzak durun, kazancınızı arttırın ve yatırımlarınızı çeşitlendirin. En kısaca anlatacak, e, örnekli anlatacaksak bu diyebiliriz. Şimdi ikinci kitabımız olan Bir Borsa Spekülatörün Anıları. Bu kitap neden önemli dediğimizde aslında e, bu aslında kitaptaki kişi karakterin hayatını konu alıyor ve e, borsa dünyasının dinamikleri içerisinde e, içerisinden aslında bize borsa nedir anlatıyor biraz da. Kitap e, borsadaki duygusal dalgalanmalardan tutun da işte spekülasyonun risklerini ve fırsatlarını e, anlamak için harika bir rehberdir diyebilirim. İşte karakterin yaptığı hataları ve kazandığı büyük başarılardan tutun da yeni yatırımcıların nelerden kaçınması gerektiğine dair ilham veren birçok hikaye e, bulunuyor aslında. Bunu da kısaca mesajı ne dersek, borsa sadece matematiksel e, olarak değil de psikoloji de, yani psikoloji de işte bunu her zaman e, örneklerimde bahsediyorum. Psikolojinin yönetin e, dememin sebebi de buydu. Psikolojiyle de ilgilidir. Sabır ve disiplinin başarının aslında anahtarı olduğunu bizlere söylüyor. En son kitabımız olan ve benim en sevdiğim ve biraz daha orta seviye e, üçüncü kitap olan Akıllı Yatırımcı kitabı. Peki bu kitap neden önemli derseniz de, bunun önemli olmasının sebebi aslında biraz da e, finans piyasalarının kralı da diyebileceğimiz Warren Buffett'ın e, en çok tavsiye ettiği kitapların arasında tanınan bir kitaptır diyebilirim. Değer yatırım konseptini e, İngilizce value investing falan da diyebiliriz buna. İşte anlatıyor aslında ve piyasadaki dalgalanmalara karşı uzun vadeli bir bakış açısı sunuyor bize. Yatırımlarınızı nasıl analiz edeceğinizi, riskleri nasıl yöneteceğinizi ve işte mister Market e, metaforuyla piyasadaki irrasyonel davranışları, yani düzensiz e, davranışları nasıl anlayacağınızı konusunda kapsamlı bilgi sağlıyor. Biraz da borsanın kurdu olmanızı sağlıyor. Kabaca anlatabilirim. Peki bu kitabın mesajı ne derseniz, akıllı yatırımcılar piyasanın bu e, düzensiz davranışlarına kapılmadan uzun vadeli işte bir perspektifle yatırım yapmalıdır mantığını anlatıyor. İşte burada da uzun vadenin mantığını anlatıyor. Kısaca dediğim gibi ilk kitabımız en temel, daha sonra e, biraz daha aslında psikoloji yönetimi üzerine e, ve daha sonra da artık işin kurduna doğru e, bir yol diyebiliriz. Bu seride kitapları okuduğunuzda garanti edebilirim ki birçok e, konu hakkında bilginiz olacaktır ve psikoloji yönetiminizden tutun temel bilgiler ve artık borsa nedir mantığını anlayacağınızı garantisini verebilerek e, borsaya daha farklı bakış açısıyla bakacağınızı düşünüyorum. Bu video bu kadardı. Umarım e, beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, zili bildirim açmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.